Bu videomuzda insanlık tarihinin en karanlık ve en ilginç ceza yöntemlerini keşfedeceğiz. Bu yöntemler tarih kitaplarında bile görmek istemeyeceğiniz kadar vahşi yöntemler. Aralarından hangilerini yeni öğrendiğinizi, hangilerini daha önce bildiğinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bakalım aranızdan en fazla yöntemi bilen kim olacak? Hazırsanız başlıyoruz. Her taşın altında bir sır, her sırda bir hikaye. Tarihi kazananlar mı yazar, yoksa zaman mı? Kayıtlardaki sessiz satırları birlikte açığa çıkaralım. Burası tarihin mührü. Peki sen hazır mısın? Antik Yunan'da altın boğa adı verilen bir işkence aracı kullanılıyordu. Suçlu pirinçten yapılmış bir boğanın içine yerleştirilirdi. Çığlıklarının duyulması için boğanın ağız kısmında boşluk olacak şekilde tasarlanırdı. Suçlu boğanın içine yerleştirildiğinde ise boğa ateşle ısıtılmaya başlanır ve içindekinin adeta bir fırında yavaş yavaş pişmesine sebep olurdu. Bu yöntem hem dehşet verici hem de sembolik bir korku yaratma aracı olarak kullanılırdı. Orta Çağ Avrupa'sında özellikle hainlik suçları için uygulanan testereyle ikiye bölme yöntemi, suçlunun bacak aralarından ikiye kesilmesiyle uygulanırdı. Hem fiziksel hem de psikolojik işkence olarak kullanılan bu yöntem, yavaş ve acılı bir ölüm getirdiği için sadece çok büyük suçlulara karşı kullanılırdı. Bu idam şeklinde suçlular çırılçıplak soyulduktan sonra iki ağacın arasına ya da bir masaya sabitlenir ve bacak arasından başlanarak üst gövdeye doğru testere ile idam gerçekleşirdi. Bu infazın acımasızlığı ve korkutuculuğu ile suçların önüne geçilmeye çalışılırdı. Tarihte kazığa oturtma olarak bilinen bu idam yönteminin en meşhur uygulayıcısı Drakula olarak bilinen Eflak Prensi Vlad Tepeş'tir. Bu acımasız kişi düşmanlarını ve özellikle de Türkleri kazığa oturtarak cezalandırıyordu. Başka bir videomuzda Vlad'ın sonunun nasıl olduğunu anlatacağız. Bu infaz yönteminde kurban yavaşça ölürken bazen ölümü haftalarca sürebiliyordu. Bu yöntem halk üzerinde derin bir korku bırakırdı. Böylece isyanların önüne geçilmesi amaçlanırdı. Daha çok Antik Çin'de görülen bu infaz yönteminde suçlu kapalı bir kutuya yerleştirilir ve içine aç bırakılmış fareler konurdu. Aç olan fareler bir müddet sonra suçlunun canlı bedenine zarar verir ve yemeye başlardı. Hem korkutucu hem de acı dolu yavaş bir ölüm getirirdi.
Daha yakın tarihlerde kullanılan bu idam yönteminde suçlular topla patlatma yöntemiyle cezalandırılırdı. Suçlu, top mermisi veya patlayıcı bir düzenek önüne konur ve infaz edilir, özellikle savaşlarda veya düşman askerlerine karşı uygulanırdı. İngilizlerin Hint esirlere karşı bu idam yöntemini sıkça kullandığı bilinmektedir. Topun ağzında olmak deyiminin de buradan geldiği düşünülmektedir. Orta Çağ'da bir başka vahşi yöntem ise kaynar kazandı. Suçlu, kaynar su veya yağ dolu bir kazana atılır ve bu şekilde ölüm gerçekleşirdi. Bu yöntem özellikle hainler ve tecavüz suçluları için uygulanırdı. Antik Roma'da suçlular bazen arenaya salınan aç köpekler tarafından parçalatılırdı. Kılıç ya da kalkan gibi hiçbir koruma ekipman verilmeyen bu infaz bazen halkın da izleyebileceği şekilde düzenlenirdi. Hayatta kalmaya çalışan suçlunun çabaları sonuç vermez ve her seferinde aç köpeklerin yemeği olurdu. Bu infaz yöntemi hem halk üzerinde korku yaratmayı hem de düşmanlara gözdağı vermeyi amaçlardı. Antik Çin'de bazı infaz ve işkenceler oldukça karmaşıktı. İdam edilecek kişi bir masaya yatırılır ve bağlanarak sabitlenirdi. Başının üstünde ise sürekli aynı aralıklarla damla damla su akıtan bir mekanizma olurdu. Damla tanecikleri uzun müddetler boyunca suçlunun tam alnına tek tek çarpardı. Çıkan ses ve hissiyat neticesinde mahkum en sonunda aklını kaçırır ve delirirdi. En sonunda ise bu işkencenin daha fazla sürmemesi için verilen yemeği yemeyip beslenmeyi keser ve ölürdü. Rusya'da uzak köylerde buzla donma yöntemi uygulanırdı. Suçlu dondurucu soğukta dışarıya bırakılır ve donarak ölmesi sağlanırdı. Bu yöntem özellikle coğrafi olarak uzak ve izolasyonlu bölgelerde kullanılırdı. Peki sizin bu idam yöntemleri hakkında düşünceleriniz neler? Sizce çok mu acımasızlar? Yoksa bazı canilere günümüzde de buna benzer şeyler uygulanmalı mı? Fikirlerinizi yorumlarda paylaşın. Ayrıca bu tarz daha fazla ilginç içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.